Müge Anlı'da şok itiraf. Birol Dovanbek cinayetinde perde aralandı. Baba Cemal Dovanbek oğlunu öldürdüğünü kabul etti. Tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yozgat'ta yirmi yedi yaşındaki Birol Dovanbek'in ölümüne ilişkin gizemli dosya Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gün yüzüne çıkarılmaya devam ediyor. on iki Ağustos'ta babasıyla birlikte kaldığı otel odasında ölü bulunan genç adamın ardından başlayan soruşturmada tüm oklar baba Cemal Dovanbek'e çevrilmişti. Haftalardır canlı yayında çelişkili açıklamalar yapan Cemal Dovanbek son programda herkesi şoke eden itirafta bulundu. Baba Cemal oğlunu ittiğini kabul etti ve olayın bir arbede sırasında yaşandığını söyledi. Yapılan bu itiraf sonrası gözaltına alınan Cemal Dovanbek çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay on iki Ağustos günü Birol Dovanbek'in Yozgat'ta babasıyla konakladığı otel odasında hareketsiz şekilde bulunmasıyla başlamıştı. Odanın adeta savaş alanına dönmüş hali, kan izleri, devrilmiş eşyalar ve dağınıklık şüpheleri arttırmıştı. Oğlunun cenazesine bile katılmayan baba Cemal Dovanbek'in tutumu ve açıklamaları anne Birsel Çirkinköse ve gelin Özgül Dovanbek'in suçlamalarını daha da güçlendirdi. Anne Birsel oğlunun ölümünden eski eşi Cemal Dovanbek'i sorumlu tutarak canlı yayında onu sen öldürdün diyerek yüzleşmişti. Müge Anlı canlı yayında otel odasının görüntülerini izleyicilerle paylaşırken duvarlarda bulunan kan izleri ve Birol'un vücudundaki darp izleri uzmanlar tarafından tek tek değerlendirildi. Adli raporda genç adamın kafatasında künt travmaya bağlı ciddi hasar bulunduğu, vücudunda darp izlerinin tespit edildiği belirtildi. Ayrıca odada çok sayıda ilaç bulunduğu aktarıldı. Cemal Dovanbek ise uzun süre oğlunun ölümünde herhangi bir payı olmadığını savunmuş, ben yapmadım sözleriyle kendini savunmuştu. Ancak yayında sık sık çelişkili ifadelere başvurması, çevresindekilere farklı şeyler anlatması dikkat çekmişti. Programda ekibe daha önce ben bir şeyleri ittim ama neyi ittiğimi hatırlamıyorum dediği ortaya çıkınca Müge Anlı ve uzmanlar Cemal Dovanbek'i köşeye sıkıştırdı. Canlı yayında söz alan Cemal Dovanbek bu kez daha önce hiç dile getirmediği ifadeler kullanarak evet bir arbede yaşandı, oğlumu ittim, bir şeylerin üstüne yığıldığımı hatırlıyorum, belki istemeden oldu ama böyle gelişti dedi. Bu açıklama stüdyoda buz gibi bir hava estirdi. Anlı'nın çocuğun kafası nasıl kırıldı, yüzüğün neden ortadan kayboldu sorularına net cevap veremeyen Cemal Dovanbek yüzüğü kaybettiğini söyledi. Ancak olay yeri inceleme ekibinin yüzüğü yüzüğü odada bulduğu öğrenildi. Anne Birsel Çirkinköse ise o yüzükle vurdu. Bu yüzden yüzüğün peşine düştü diyerek iddiasını yineledi. Adli tıp uzmanı Doktor Şevki Sözen ise duruma sert tepki gösterdi. Sözen, bu denklem basit. Odada iki kişi var. Biri ölü biri sağ. Kafatası içine çökmüş. Sen oradayken bu çocuğun kafası kendi kendine kırılmaz. Senin yaptığın açıkça ortada ifadelerini kullandı. Cemal Dovanbek'in bu son itirafı dosyadaki şüpheleri büyük oranda netleştirdi. Canlı yayın sonrası polis ekipleri harekete geçti. Programdan sonra gözaltına alınan baba Cemal emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkeme kasten adam öldürme suçlamasıyla Cemal Dovanbek'in tutuklanmasına karar verdi.
Birol Dovanbek'in acılı annesi Birsel Çirkinköse mahkeme kararının ardından gözyaşları içinde oğlumun katili sonunda ortaya çıktı, adalet yerini buldu dedi. Özgül Dovanbek ise en başından beri söylüyorduk, Birol'u babası öldürdü, bugün gerçek ortaya çıktı sözleriyle tepkisini dile getirdi. Yozgat'ta başlayan ve haftalardır Türkiye'nin gündeminde yer alan Birol Dovanbek dosyası Baba Cemal'in şok itirafıyla birlikte yeni bir boyuta taşındı. Kamuoyunda büyük yankı uyandıran olayda anne Birsel Çirkinköse'nin ısrarlı mücadelesi ve Müge Anlı'nın ekibinin araştırmalarıyla cinayetin üzerindeki perde kalktı. Şimdi gözler dava sürecinde verilecek kararlara çevrildi. Cemal Dovanbek'in yargılanacağı süreçte Birol Dovanbek'in nasıl öldürüldüğü ve arbedenin ayrıntıları mahkeme kayıtlarına geçecek. Türkiye'yi derinden sarsan bu dava uzun süre konuşulmaya devam edecek gibi görünüyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.